Ee, ne diyorsun?
Çok güzel olmuşsun.
Elbisen nasıl?
Harika. Annene ne kadar çok benzemişsin.
Keşke sen de gelseydin.
Çok yorgunum Nergis. Hem Yağız'ı arayıp tebrik de ettim. Sen gittiğinde tekrardan iletirsen çok sevinirim, olur mu?
Evet haberim var. Araya kovulmamızı da sıkıştırmışsın.
Ay, ne yapayım? Öyle bir anda arayınca söyleyiverdim.
Yani zaten nereye kadar saklayabilirdik ki? İyi yapmışsın. İyi o zaman ben çıkıyorum.
Tamam. İyi eğlenceler.
İyi geceler.
Selam söyle herkese.
Söylerim.
Bütün ekiplerin dikkatine. Eminönü Adalar İskelesi'nden kalkan şehir hatları vapuru silahlı terörist grup tarafından ele geçirildi. Tüm yolcular rehin alındı. Terörle mücadele ekipleri bölgeye hemen intikal etsinler. Dikkat dikkat!
Efendim Orhan abi.
Terör eylemi var.
Efendim Taner.
Abla neredesin?
Lansman gecesine gidiyorum. Kötü bir şey yok değil mi?
Şimdi polis telsizinden anons geçtiler. Teröristler içinde yolcularla birlikte şehir hatları vapurunu ele geçirmiş.
Nasıl yani? Bir dakika, vapur neredeymiş?
Sarayburnu iskelesine yakın bir yerde.
Tamam sen e, gelişmeleri takip et. Ben vapura gidiyorum şimdi.
Tamam.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.